Aşılama başladı, gidiyor ama bir hızı tartışılıyor. Bir de gerçekten sayı olarak az. Yani nüfusu bu kadar olan bir e, toplumun, bir Türkiye'nin şu anda mevcutta onaylanmış üç milyon aşısı var.
Ama yok işte altı buçuk geldi. Şimdi bir de elli milyon diyor.
E, altı buçuk geldi.
Hayır altı buçuk geldi.
E, gel.
Şimdi bence e, hızda hızda biz
Sonra ne olacak? Peki hayır ama altı buçuk geldi, on dendi, altı buçuk geldi. Sonraki partinin ne zaman geleceği, kaç doz aşının geleceği belli değil. Aralık sonu itibariyle, yani yıl sonu itibariyle Fahrettin Koca'nın açıklaması vardı. beş yüz elli bin doz BioNTech aşısı gelecek dedi.
ya onun bir şeyi yok. Onun yani çok düşük.
O aşı da gelmedi.
Şimdi
Gelmediği, neden gelmediği de açıklanmadı.
Ama bakın şu var, yani bütün dünya şu anda böyle. Ben e, dünkü, önceki günkü programda bütün listeyi okudum. Hani bu biz daha iyiyiz falan dedi ya, çıkardık baktık. Doğru, birkaç Avrupa ülkesinden ileride şu anda Türkiye'de aşılanma oranı yüzde bir onda dört. Almanya'da da öyle. Bir tek İsrail yüzde otuz dokuz yapmış. Hollanda'da mesela sıfırlı, yani sıfır doksan falan gibi. Yani dünyada da herkes aynı anda aşıyı bulmadı. Yani aşı o kadar temini şey değil ama ben...
Bakın ikisi farklı. Sizin söylediğiniz aşılanma ama aşısı var Almanya'nın.
Evet. Ya daha da titiz davranıyorlar.
Şimdi Türkiye'nin aşısı yok. Yüzde bir diyorsunuz ama Almanya'nın aşısı var.
Ha. Vallahi ben şeye güveniyorum ama ya
Türkiye'nin aşısı yok. Arada çok büyük fark var.
şimdi şöyle, hayır hayır.
gönderirler yani. Gönderirler.
Gönderirler. Kim gönderecek?
Tabii tabii ya.
Şimdi
Ya gönderecekler mecburen. Türkiye bir, bir koronalı mı kalsın? Nasıl iş yapacaklar burada?
şimdi mesele, hayır mesele şu.
<laughs>
Aslında aslında
Tabii göndersinler.
Yani ya gelir gelir.
evet aşılama işi iyi gidiyor. Ama kardeşim burası büyük bir ülke ya. Yani Türkiye gibi bütün dünyaya ya biz dünyanın lideriyiz, ekonomide uçuyoruz diyorsun.
İşte onu beceremedi.
Böyle bir ülkenin şimdi şeylere bakalım. Evet, aşılama oranları herhalde zaten doktorların olduğu, sağlık ekibinin olduğu yerde aşılama başladığı zaman hangi oranda ne kadar sürede yapılabileceği belli zaten. Almanya'da da öyle yapılıyor, Türkiye'de de öyle yapılıyor.
Tabii yani bizde yavaşlık bence yok.
Problem şu, Sedef Hanım dediği gibi aslında kardeşim biz şunu yapamadık. Almanya'nın, Hollanda'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın, neyse Amerika'nın bağlantısını yapmış, aşı siparişini vermiş, aşılarını almış, aşı, aş, aşılarını almış, aşılarını almış, bir program dahilinde yapıyor.
Çünkü onlar bağlantılarını yaptılar. Abi bizde kim yapacak, hangi arkadaş yapacak? Oradan yani duygusal nedenlerle yapılamadı herhalde ya.
Almanya'da benim akrabalarım var, mektuplarımız geldi diyor. Mektuplar gelmiş, işte şu gün gelin aşınızı olun. Yani bir sistem dahilinde yapıyor. Yani biz o yüzden e, problem o. Yoksa evet şu anda gelen üç milyon doz aşı yapılıyor, düzenli bir şekilde yapılıyor. Zaten bu da yapı...
bir milyon dört yüz bin dozu kullanılmış. Hı hı, şu ana kadar yapılmış.
Artık bu zaten şöyle, çünkü ikinci şeyi de yapacağına göre zaten bir buçuk milyon, işte altı buçuk milyon gelenin e, programı yapılacak.
Bitti yani şu anda bir buçuk milyon insan aç. Evet, evet.
Ama tabii problem şu, yani Türkiye
Bitti derken parantezi de açalım tabii, o bir buçuk milyonun içinde V I P denilen very important people ne demekse, yani onlar da yapıldı.
yine
Genelde de baktığımız zaman onlar bir şekilde A K P ile ilintili, yakın olan, yandaş olan insanlar da bu ilk etapta, ilk grupta aşılarını e, yaptırmış oldular.
süreci e, mesela şimdi işte e, insanlar gerçekten ekonomik anlamda hükümet tabii bunu görüyor. Doğal olarak diyor ki kardeşim işte esnaflar kapalı, restoranlar kapalı, e, iş yerleri kapalı. E, bunlara bir şey yapamıyor. Mesela Avrupa'da başka ülkelerde kardeşim işte senin parasını veriyor hiç şey yapmadan.
Tabii canım. Neyse.
E, burada çok insanlar feryat edince ya işte iki milyon, iki bin size verelim, üç bin size verelim. Bu da Türkiye'deki insanların tamamına vermesi, çiftçiye ne yapacak? Çalışmayan insanlar var, işçiler. Yani bir dükkana verdin, dedin ki hadi kiranı e, bir ay karşıla dedin. Peki orada çalışan en küçük yerde beş altı tane çalışan var.
yedi yüz elli lira.
Kahvelerde, restoranlarda e, dünya kadar çalışan insanlar var. Onlar işsiz. Yani dolayısıyla böyle bir tehlike var. Onun için bir an önce bir yerleri açmanın hesabı yapılıyor.
Bir de tehlike, sağlık açısından şöyle bir tehlike de var. E, toplumun hepsi aşılanmadığı sürece bir kısım aşılandı, bir kısım aşılanmadı. Maalesef virüs mutasyona uğruyor ve o mutant e, virüs daha ölümcül ve daha tehlikeli de olabiliyor. Yani hani birileri aşılandı, onlar rahat artık e, emin ellerde diyemiyoruz.
Ama bakın. Tamam ama şuradan endişelenmemek, yani bir yanlış yapmayalım.
Yani toplumun genelinin hepsinin aşılanması lazım.
Yani toplumda bunu şey, yani şu anda dünyada da durum aynı ama. Yani onu biraz önce söyledim. Yani Almanya'da da bir onda dört aşılanma. Hani şimdi bir, iki, iki ama işte iki yönlü var işin.
Aşılanmanın oranını geçtik. Aşıyı söyledik. Peki Sayın Balbay.
Hayır, bir aşıyı buldum, aşımız var mı tartışmak ayrı. Hani burada yanlışa da itmeyelim yani hani
Tamam, aşılanma süreci gelen aşılarla düzgün yapılıyor.
yani o yapılabiliyor ama yani dünyada
Orasını
Hayır, aşılanma süreci düzgün yapılmıyor beyler.
da bu kadar.
Aşılanma süreci düzgün yapılıyor olsaydı V I P, Very Important People diye...
Ya o ayrı ama onları başka getirmişler.
Bakın bir şey, aşılanma süreci düzgün yapılmıyor.
Onu saray getirtmiş, yapmış.
Melih Gökçek neden aşılanıyor?
Ya adamlar ayrı getirmişler, ahlaksızca bir iş ama o.
Evinde bir saniye. Tamam, o zaman ama Sayın Ataklı, o zaman aşılanma süreci iyi deyip diyemeyiz.
Ya onunla bunu karıştı işte, o zaman toplumun da kafası karışıyor ama. Hayır, normal vatandaşa gelen aşıyı söylüyorum.
Hayır.
Öbürü ahlaksızca bir iş yapmışlar. Kendilerine iyi dedikleri. Bir de o var. Hangi aşıyı onu da bilmiyorum.
Tamam, o zaman aşılanma süreci iyi yapılıyor diyemeyiz.
E ama yani şimdi hayır,
Dediğiniz gibi ahlaksızca yapılıyor. Yani Melih Gökçek hakikaten soruldu. Neden aşı oldunuz? altmış beş yaş değilsiniz. Sağlık çalışanı de altmış beş yaş üstü sağlık çalışanı değilsiniz.
üstü üstü altmış beş yaş üstü.
Ay, altmış beş yaş üstü de ilk kategoride altmış beş yaş insanları yapılmıyor.
şimdi ikinci kategoride işte yetmiş beş
İkinci kategoride.
Şimdi onlar geliyor.
üzeri geldi.
Ama diyor ki çok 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 yaşı çok büyük annem var evde e, açıklamasını yapmış.
Sağlık Bakanı'nın açıklamasında o var.
E, yaşı büyük herkesin, e, birçok insanın annesi babası e, büyüğü var.
Annem seksen beş yaşında henüz Aşı şeyi yok.
Evet. Yani
Gelmedi.
Gelmedi yani.
aynı şekilde işte genç bir avukat neden aşı yapıldı diye soruldu kendisine. O da dedi ki ben dedi bir işte şeyim, hastanenin avukatıyım dedi.
Hocam herkesin bahanesi var ya.
Öbürü dedi ki işte Yeni Yüzyıl sanırım rektörü e, Hacı Salihoğlu muydu neydi?
Gazeteciler de her gün işte habere gidiyor yani. Hayır, rektör, evet.
Ha, rektör. O da dedi ki ben Yaşar Hacı
Yaşar Hacı Salihoğlu.
Ama ona bağlı bir Sağlık Bilimleri Fakültesi varmış.
Salihoğlu, ben bana e, şimdi bunlar
Ama bak aynısını söyleyen İspanya'daki Genelkurmay Başkanı istifa etti.
<laughs>
O da dedi ki, yani aslında gerekçe haklı, diyor ki ya ben ordunun başındaki adamım diyor. Bir savaş çıksa dediler ki öyle şey yok dediler, adam istifa etti işte.
şimdi dolayısıyla zaten sınırlı bir aşı var.
Orada öyle oluyor.
Sınırlı aşının olduğu bir süreçte sen sıranın önüne kendi adamlarını koyuyorsun. <clears throat> Halkın önüne, riskli grubun önüne, sağlık çalışanlarının önüne yok A K P'li siyasetçi, yok A K P'li avukat, yok A K P'li akademisyen. Dolayısıyla aşılama süreci iyi gidiyor diyemiyoruz.